İstanbul'da beklenen kar yağışı sebebiyle birçok önlem de alındı. Arkadaşlarım canlı görüntüleri farklı noktalardan an itibarıyla ekrana yansıtıyorlar. Aybar kar fırtınası bu. Sibirya'dan gelen kar fırtınası Trakya üzerinden artık İstanbul'a giriş yaptı. Aybar kar fırtınası da heybetli, görkemli anlamına geliyor. Az önce yayına girmeden önce biz Ali Beyköy'deyiz. Dışarıda gerçekten muazzam da bir manzara vardı. Lapa lapa kar yağıyor. Tabii çok yakın bir süre önce İstanbullular kar felaketini yaşadılar. Hem yoğun kar yağışı hem de gerekli tedbirlerin alınmaması bu kar yağışını aslında biraz korkarak karşılamayı beraberinde getirdi. Bu kez böyle olmasın denildi. Valilik tedbirleri açıkladı. Okullar tatil edildi. Resmi daireler tatil ve birçok uçuş da iptal edildi. Şimdi hemen hızlı hızlı canlı yayın noktalarımıza gidelim. Bu soğuk havada muhabir arkadaşlarımın haber nöbeti başlamış durumda. Mehmet Karataş Başakşehir'de bizi bekleyen isim. Mahmut Keşan da Esenler'de bizi bekleyen isim. Hemen ilk olarak Esenler'e gideceğiz. Mahmut yoğun kar yağışının altında ve oldukça da soğuk bir hava. Mahmut günaydın, kolaylıklar diliyorum. Zorlu bir yayın. Hemen sözü sana bırakacağım.
Kameraman Özden Kul'la birlikte biz de sizlere iyi yayınlar diliyoruz. Şu an biz tabii ki kar yağışının altında bu güzel manzarayı göstermek istiyoruz. Lapa lapa kar yağışı devam ediyor. Sabah saatlerinde başlamıştı, etkisini artırmıştı ki şu dakikalarda, yani yaklaşık yarım saat içerisinde onun etkisinin daha da arttığını söyleyebiliriz. Aslında meteoroloji uzmanları günlerdir uyarıyor. Kar yağışı gelecek, dikkatli olalım diyorlar ve birçok kişi kurallara uydu. Kimi evinden çıkmadı, kimi evden çalışmayı tercih etti ve kimi de İstanbul'un bu kar keyfini çıkarmak için şu an tabii ki dışarıda bulunuyor. Elbette sürücüler özellikle kış lastiklerini takması gerekiyor ki geçen kar yağışında aslında İstanbullular çok iyi bir ders çıkarmıştı. Hatta şu tarafa doğru gidelim, bakın bir araç var. Üzeri tamamen karla kaplı artık ki bu kar yağışı ile birlikte yaklaşık yarım saat 45 dakika içerisinde hem yol hem de araçların üstü işte bu şekilde karla kaplandı. Hava sıcaklığına bakacak olursak şu an 2 derece olarak görünüyor ki 2 derece de meteoroloji uzmanları zaten demişti mevsim normallerinin daha da altında olacak hava sıcaklığı diye. Elbette yollar yavaş yavaş beyaz örtüyle kaplanmaya başladı. Tuzlama çalışmaları bir taraftan devam ediyor. Bir taraftan da sürücüler tabii ki dikkatli araç sürmekte çok titiz davranıyor diyebiliriz. Yine aynı şekilde şu dakikalarda Esenyurt'un birçok noktasında hem ara sokaklarda hem de ana caddelerde işte bu manzarayı görmek mümkün Cansın Helvacı.
Peki Mahmut Keşan'a, Özden Takul'a teşekkür edelim. Yoğun kar yağışı altında bu canlı yayını gerçekleştirdiler. Az sonra muhabir arkadaşım Mehmet Karataş'ın olduğu yere gideceğiz. Öncesinde bizi farklı bir noktada Ali Beyköy'de muhabir arkadaşım Esra Keskin bekliyor. Esra günaydın, hoş geldin yayına. Sen de beyazlar içerisinde arkası manzara çok güzel tabii de bir yandan da benim aklıma şu an sokak hayvanları da geldi. Efendim onları da unutmayalım ne olur. Orada neler yaşanıyor hemen seni dinleyelim.
Cansın Eyvacı iyi yayınlar dileyelim öncelikle. Ocak ayının sonunda bir kar yağışıyla karşılaşmıştık. O yüzden artık biraz tedbirliyiz. Ben de kalpağımı ve kürkümü giydim, sokaklara çıktım. Yoğun bir kar yağışı bizi bekliyor gibi görünüyor ancak bir önceki kar yağışından artık önlemlerimizi almışızdır diye umut ediyoruz. Aynı zamanda yollara hemen bir baktığımızda araçların trafiğe çıkışının bir miktar azaldığını söyleyebiliriz. Tabii sabah çok yoğunluk vardı aynı şekilde. Şu an itibariyle bir miktar trafikte rahatlama var. Burası da Ali Beyköy'de şu anda birinci çevre yolunu Ok Meydanı Taksim yönüne doğru araç girişlerini görebiliyorsunuz. Hemen bir yan bana doğru gelirsen Ege arkadaşımla birlikte görüş mesafesinin çok azaldığını aktaralım. Bu yüzden de öncelikle birçok alanda etkilenmeler yaşanıyor. Bunlardan birisi Boğaz'daki görüş mesafesinin azalmasıyla gemi geçişleri belli bir süre durduruldu İstanbul Boğazı'nda. Aynı zamanda birçok farklı önlem de geldi. Ali Yerlikaya'da kente giriş yapmak isteyen tır ve kamyonların durdurulduğu bilgisini aktardı. Sosyal medya üzerinden yine uçak seferleri de tabii ki kar yağışından etkilendi. Yoğun kar yağışı, fırtına, hava, deniz ulaşımında iptallere neden oldu. Sabiha Gökçen ve Türk Hava Yolları'ndan yani bugün yapılması planlanan 418 seferde aynı şekilde iptal edildi. AFAD'dan da uyarılar geldi. Sıcaklığın düşeceğini belirtti ve mümkün oldukça dışarı çıkılmaması uyarılarını yaptı. Biz de buradan bir kez daha yineleyelim. Mümkün oldukça sokağa çıkılmaması, özellikle araçlarla sokağa çıkılmaması uyarılarını hatırlatalım ve sözü tekrar merkezimize bırakalım.
Peki Esra'ya teşekkür edelim. Kolaylıklar dileyelim. Hemen Başakşehir'e uzanalım. Bu arada Esra da söyledi. Gerekmedikçe hem araçlarınızda ya da evden lütfen çıkmayın. Bu uyarılar yapıldı. AVM'ler saat 18 itibariyle kapatılacak. Alınan önlemler kapsamında. Okullar pazartesiye kadar tatil. Ayın 14'üne kadar da bu yağışın aslında sürmesi bekleniyor. Mehmet Karataş bizi Başakşehir'de bekliyor. Mehmet günaydın, hoş geldin yayına. Diğer noktalara göre sanki gece saatlerinde orası yağışı çok daha fazla almış. Şu an biraz daha durulmuş gibi. Ne dersin, doğru mu izlenimim, neler aktaracaksın?
Günaydın Can Sevacı. Evet, kesinlikle ifade ettiğiniz gibi özellikle de sabaha karşı saatlerinde, sabah saatlerinde kar yağışının en etkili olduğu ilçelerden biri de Başakşehir oldu ki Başakşehir'in yer yer bazı noktalarda 5 santime kadar kar kalınlığının ulaştığını sizlerle paylaşmış olalım. Evet, şu dakikalarda biraz daha etkisini kaybetti ancak hiç durmadığını sizlerle paylaşmış olalım ki Megakent İstanbul'un özellikle de kuzey kısmında araçların bu noktada daha dikkatli olması gerekiyor. Çünkü özellikle öğle saatleri itibariyle karın en fazla o noktalarda etkili olacağı ve ardından da Megakent İstanbul'un aslında tamamında kendini göstereceğini sizlerle paylaşalım. Evet, şu anda kameraman arkadaşım Hüseyin Koçak sizlere Başakşehir'deki son durumu gösteriyor ve burada da kar yağışı dediğimiz gibi en fazla yağan noktalardan biriydi. Özellikle sabah saat 07.30 sıralarında burada kar yağışının ve tipi şeklinde devam ettiğini sizlerle paylaşalım. Tabii ki bir taraftan kar yağışı devam ederken bir yandan da tedbirler alındı, uyarılar yapıldı. Özellikle de size ifade ettiğiniz yayının başında mümkün olduğunca şahsi araçlarla, özel araçlarla çıkmamakta fayda var. Hatta mümkünse çıkmamakta, hiç çıkmamakta daha faydalı olacağını sizlerle paylaşmış olalım. Evet, Megakent İstanbul'da beklenen kar yağışı sabah saatlerinde geldi ki öğle saatleri itibariyle aslında uzmanların ve meteorolojinin uyarıları öğleden sonrası için geçerli ama dediğimiz gibi sabah saatleri itibariyle Arnavutköy, Başakşehir, Çatalca ve Silivri bölgelerinde kar yağışı etkili olmaya devam etti ki şu anda da geriye kalan görüntüyü görüyorsunuz. Şu an kar yağışı dediğimiz gibi burada biraz daha etkisini kaybetmiş olsa da Başakşehir'in dört bir tarafının beyaza büründüğünü belirtip tekrar sözü size bırakalım.
Peki Mehmet Karataş'a da teşekkür edelim. Kolaylıklar dileyelim. Can noktalara elbette uzanacağız. İstanbul'da kar yağışı artık etkisini göstermeye başladı dedik. Kentin büyük bir kısmını da etkilemiş durumda. Sürücüler de tabii zor anlar yaşadı. O anlara ilişkin bazı görüntüler var. Gelecek ekrana. İstanbul Esenyurt'ta kayda geçen bir görüntü bu. Yoğun kar yağışı yollarda sürücülere zor anlar yaşatıyor. Yolda kayarak duran servis aracına yine kayarak ilerleyen başka bir servis aracı çarpıyor görüntüde. Minibüsler kaymaya başlıyor. Kayan minibüsler yoldaki başka araçlara çarpıp ancak öyle durabildi. Kar yağışı nedeniyle kayganlaşan yolda. Kazada toplam 4 araç var. Yolların tuzlanmadığı da yine görülebiliyor.
Evet, şimdi detayını konuşacağız. Merak ettiğiniz soruları soracağım. Meteoroloji mühendisi ve A Haber Meteoroloji Danışmanı Esra Bayhan bizimle birlikte olacak. Esra Bayhan, hoş geldin yayına. Günaydın. Ne kadar güzel, sen günlük güneşlik bir noktada gibi görünüyorsun. Zannediyorum Anadolu yakasında daha henüz yağış etkisini göstermeye başlamadı. Günaydın.
Günaydın Cansın Helvacı. Evet, burada daha az etkili kar yağışı. Ben şu an Maltepe'deyim. Sabah aslında tipiyle birlikte burada da kar yağışı oldu. Hatta çatılarda hafif bir birikme de gördük. Ancak an itibariyle parçalı bulutlu bir hava hakim burada. Yine ara ara serpiştiriyor aslında, hem güneş var hem de çok az kar serpiştiriyor an itibariyle İstanbul'da. Aslında beklediğimiz gibi oldu. Kar kuzeyden giriş yaptı İstanbul'a. Önce Avrupa yakasında etkili oldu ancak asıl uyarılarımızı öğleden sonrası için yapıyoruz. Öğleden sonra sabah ben radar görüntülerine de baktım. Karadeniz üzerinde ciddi kar kütleleri var ve onlar oluk oluk İstanbul'a doğru geliyorlar. Öğleden sonra kar yağışı.
Peki Esra Bayhan, şunu sorayım. Şimdi belli ki öğleden sonra bu işin rengi biraz daha değişecek. Ama ben de Anadolu yakasından, dün Avrupa yakasından Anadolu yakasına geçerken akşam üstüne doğru öğleden sonra saatlerde özellikle Kavacık civarında bir tipi vardı. Bugün itibariyle senin bulunduğun noktayı günlük güneşlik görünce Anadolu yakasında bizi izleyenler diyecek ki buraya kar yağışı gelmeyecek mi acaba? Bu sorunun yanıtı ne olacak?
Aslında kar geliyor. Hatta Anadolu yakasında ilerleyen saatlerde daha fazla etkili olacak. Şu an atmosfer çok kararsız. Bulutlar çok hızlı hareket ediyor Anadolu yakasında da. Güneş çok kısa süreliğine yüzünü gösterip tekrar kayboluyor. Birkaç saat içinde Anadolu yakasında da etkili kar yağışları görünüyor olacak. Hatta önümüzdeki 3-4 gün boyunca İstanbul'da benzer hava koşulları söz konusu. Cumartesi günü kar etkisini daha da arttırıyor. Onu şimdiden söylemiş olalım. Bu arada hava sıcaklığını da istersen çok kısa anlatalım.
Evet.
İstanbul'dan itibariyle ikili değerlerdeyiz ama Poyraz da var, kuzeyden rüzgarlar var. O yüzden biraz daha soğuk hissettiriyor hava. Önümüzdeki 4 gün boyunca da eksili değerleri göreceğiz. Eksi 3, eksi 4'leri göreceğiz İstanbul için.
Peki cumartesi etkisini arttıracak 3-4 güne dikkat çekiyoruz ama hep şu söylendi: 1987'deki kışı yaşayacak, Mart'ı yaşayacak İstanbul diye. Ne oldu 1987'de?
Ya açıkçası 1087'de hani ben de yoktum henüz. Kayıtlardan, arşivlerden edindiğimiz bilgilerle biraz bilgi sahibi oluyoruz 87 hakkında. Ancak ben daha çok her dönemin kendi koşullarıyla değerlendirilmesi taraftarıyım. Çünkü 87'deki İstanbul'un nüfusu da daha azdı. Şehrin yapısı da, demografik yapısı da çok farklıydı. O nedenle bugünkü değerlere, bugünkü şehri, bugünkü değerler üzerinden değerlendirmek daha doğru. Elbette 87'den beri İstanbul'da bu kadar etkili bir kar yağışı görülmemişti. En azından Mart ayında örtü yapacak bir kar görmemiştik.
Göndermeyi o bağlamda yapmamız daha sağlıklı olur diye düşünüyorum.
Peki ne kadar bir kar kalınlığı bekliyoruz? Özellikle de metropolü düşündüğümüzde yoğun olan yerlerde diye sorayım.
Elbette İstanbul için 4 gün boyunca devam edecek ve pazartesi günü için hemen bir ölçü vereyim. Çünkü kar yağıp, yağıp eriyip tekrar üzerine yağacak. Pazartesi günü ölçeceğimiz kar kalınlıkları muhtemelen şu seviyede olacak. İstanbul'un iç kesimleri için ve yüksek kesimleri için 20 ila 40 santim arasında bir değer bekliyoruz. Şehir merkezinde ise 15-20 santimi geçmeyecek diye düşünüyoruz. Yüksek kesimlerde 40 santimi bulması oldukça olası görünüyor.
Peki İstanbul özelini çok konuştuk. Seyircilerimiz bizi detaylı bir şekilde dinlemek isterler. Son olarak genel bir hava tahmini raporunu da dinlemek isteriz. Özellikle sıcaklıklar açısından Türkiye genelinde.
Evet, Türkiye genelinde aslında sıcaklıklar zaten mevsim normallerinin altında. Daha da düşecek önümüzdeki 4 gün boyunca İç Anadolu'da, İzmir'de, Antalya'da bile 4 dereceye inecek sıcaklık. Güneydoğu'da düşüyor. Yurt genelinde yağışlı hava hakim olacak. Neredeyse yurdun tamamı kardan etkileniyor. Sadece Akdeniz'in kıyı kesimleri ve Ege'nin yine kıyı kesimleri hariç neredeyse yurdun tamamında kar etkili olacak. Doğu Anadolu'da yine kuvvetli bir şekilde görüyoruz karı. Marmara'da Trakya bölgesini biraz es geçiyor bugün ama yarın itibariyle orada ve Karadeniz'de de etkisini arttırıyor olacak kar. Önümüzdeki 4 güne dikkat edelim.
Peki Esra Bayhan, teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.